Bidatlara bulaşan bidatçı sapıklar, bir takım insanlar Türkiye'de kendi fısklarını, kendi bidatlarını insanlara meşru göstermek için AK Parti medyasının aciz çabaları gibi, tıpkı suda boğulan bir adamın çaresiz bir şekilde suyu dövmesi gibi, elini kolunu sallaması gibi her gün bir yere vuruyorlar. Her gün yeni bir bahaneyle geliyorlar ama netice batacaklar yani.
İnşallah.
Yani Allah'ın izniyle öyle kollarını suda sağa sola çarpmakla yüzemezsin. Onun bir tekniği vardır, usulü vardır. Bidatçıların ise usulü yoktur. Ehl-i sünnet vel cemaatın usulü vardır. Biz o usuller çerçevesinde elhamdülillah ircanın ne olduğunu da belirliyoruz, hulunun ne olduğunu da belirliyoruz. Yani, yani el kestiği zaman o güzel deyip alkışlıyorsun da, ondan sonra mürtet olanı öldürdüğü zaman o güzel deyip alkışlıyorsun da, zina yapan evliliği taşladığı zaman o güzel deyip alkışlıyorsun da, e, peygamberin emrettiği hadlerden, hudutlardan bir tanesi de imama, meşru imama karşı çıkan haricilerin öldürülmesidir.
Evet.
İmam Allah'ın şeriatının hükümlerinden bu hükmü tatbik edince niye adını sen haşa akidesizlik koyuyorsun, diyorsun muvahhidleri öldürüyor veyahut da diyorsun ki işte cehaleti mazeret görüyor. Yalanlar, iftiralar, bir dünya şeyler. Dolayısıyla hani bu kadar delilden, hüccetten sonra yani biri de boş boş konuşuyorsa artık heva sahibine söylenecek söz, Allah'tan utanmıyorsan dilediğini yaptır. İnne min kelâmin nübuvvetil ûlâ izâ lem testahi fesnâ mâ şi't. Bütün peygamberlerin ilk getirdikleri davetleri, nübüvvetin ilk mesajı, Allah'tan korkmuyorsan, haya etmiyorsan dilediğini yaptır. Yani fasık insanlara biz nasıl cevap verelim? İşi gücü bırakalım mı? Ruslar, Amerikalılar burnumuzun dibine inmişler. Tabii o arkadaşlar klimalı evlerde, doğalgazlı dairelerde, yan tarafında oturan Hristiyan komşusunun yanında üstünde oturan tağut, Türk ordusunun komutanının olduğu komşusuyla, alt katında işte e, öğretmen Osman abisiyle, sol tarafında yan dairesinde e, hakim savcı bilmem ne amcasının dayısının oğluyla, tabii yani bizim dertlerimizi anlaması mümkün değil. O farklı dertleri var onun. E, evi daha eski, arabasını daha değiştirmesi lazım. Biz sadık insanlar olduğumuzu iddia ediyoruz. Allah bizi sadıklardan kılsın. Yani Türkiye'de birileri tekfir ahkamından konuşur. Onu bunu tekfir eder. İşte zannedersin ki en sağlam muvahhid odur. O tekfir ettiği müşrikle hayır deyip aynı mecliste oturup yemek yemek normal sıradan bir şeydir. Her gün yani orası burası açık Allah ve Resulüne küfreden kadınlarla aynı metrobüse binmek onlar için problem değildir yani. Neyi var ki yani? Oysa ki Allah Resulü diyor ki ene beriyun min muslimin min kulli muslimin beyne zahranil müşrikin. Ben müşriklerin arasındaki yaşayan her Müslümandan beriyim.
Diyor başka bir hadis-i şerifte, sünnenlerde gelen hadis-i şerifte, Allah diyor kişiden amelini kabul etmez ta ki şirkinden tövbe edinceye ya da müşriklerden uzaklaşıncaya kadar, onların arasından hicret edinceye kadar. Allah'ın peygamberi müşriklerin arasından çıkıp Müslümanların yanına gelmeyi şirkten tövbe etmekle bir tutuyor hadis-i şerifte. Şimdi bu kadar nasıl görmezden gelip e, Allah subhanahu teala ayet-i kerimede dediği gibi o kalbinde hastalık olanlar müteşabihin peşine yapışırlar. Yani iki tane mürciye duyar. Onlar bir devlet hakkında olur olmadık konuşurlar. İnsanların ağzı torba değil ki büzeksin. Herkes ağzına geleni konuşur yani. Ama bunlar imamı temsil etmez, cemaati temsil etmez. İnsanların şahsi hataları cemaati bağlamaz. Nitekim o, o şekilde konuşan vatandaşların iyi kötü bir cemaatleri var. En kötü tek başına cemaatler yani, öyle mi? <laughs> Karısı cemaatin ikinci üyesi, çocuklar da diğer fertleri. Önce bir karısına baksın, çocuklarına baksın, onların hatalarını bir önüne koysun bakayım onaylıyor mu kendi etrafındaki cemaatindekilerin yaptıklarını, hatalarını.